Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere biraz yeni avcılık sistemini göstereceğim. Yani yeni avcılık sistemi dediğim biraz geleli oldu tabii bu şeyler ama biz oyunu bırakıp yeniden başladığımız için bizim zamanımızda yoktu. Şimdi oyunun en zor tüfeğini yapmaya çalıştık arkadaşlar ve şansımıza dün birazcık burada farm atmıştık. 2 tane nark taşı aldık şundan, yani 25 M ediyor tanesi. Az önce de bugün ikinci gündü. Yani bunu 2 haftada yapanlar da varmış. Günlerce uğraşanlar da varmış. Biz bayağı şanslıydık. 5 tane narkın taşından istiyor. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı da göstereceğim size. Videoya kaydedeyim dedim. Abi inanılmaz bir şans. Yani çok şanslıydık. Şöyle 5 tane bundan çıktı. Şimdi bunları merkez pazara atmaya çalışacağım. Atabiliyorum, gelmiş. 5 tane attık. Yapacağımız tüfeği de göstereyim. <clears throat> Tüfek bu arkadaşlar. Oyunun en iyi tüfeği. Tabii kimse satmıyor. Toplam 6 tane satılmış. En son 03.13'te satılmış. Yani artı 10'u da şu anda 745M falan ediyor. Baya güzel bir tüfek. Öbürüyle kıyasladığımızda 650 atağımız artacak. Yani kurtları 3 vuruşta öldürebileceğiz diye tahmin ediyorum. Bir de avcılıkta şöyle güzel bir şey keşfettik. Şu kafalar arkadaşlar bayağı para ediyor. Bakın 20 M'e satıyorsunuz mesela bunu. Bu kafaları da arkadaşlar yapabilirsiniz. Ben dün salak gibi bu kafaları gittim, İçlerini doldurmadan sattım. Bunları da nasıl yapacağınızı göstereyim. Mesela bu kafa 2M. Boynuz koyuyorsun. Bundan koyuyorsun. Bu şekilde. Deriler içinden çıkıyor yaratığın. Bunları da NPC'ye götürüp değiştirebiliyorsunuz. Kullanılabilir deri. Sonra da yırtık deriye falan çeviriyorsunuz avcı NPC'sinden. O da şurada. Şunu da göstereyim. Bu Narkion şehrinde burada zaten avcı var. Oradan yapıyorsunuz. Bu yaratık kafaları da şeyden çıkıyor. Artı 10 silah gerekiyormuş bu arada arkadaşlar. Onu da belirteyim. Artı 10 zanaatkar veriyorsunuz. Artı 10 zanaatkarı verip yapıyorsunuz ustayı. Şimdi arkadaşlar oyunun en zor yapılan en üst seviye tüfeğini gösteriyoruz. Neden zor yapılıyor? Çünkü o hayvanların içinden çıkan yeşil şey inanılmaz zor çıkıyor arkadaşlar. Tamamen şans. Bundan da görev yapıp 30 tane toplarsanız bir tane ondan yapıyor. Yani 30 çarpı 5 toplamanız gerekiyor eğer bundan toplarsanız. Bunun her 30 tanesi bir tane o narkın nefesinden yapıyor. Biz 5 taneyi de yaratıktan çıkardık. Bakın zanaatkarın doldurulmuş gölge kurdu kafası yaptık şimdi. Bunu da arkadaşlar zanaatkardan sonra ustaya çevirmek için kullanılabilir deriyle tekrardan şey yapıyoruz. Bu arada boynuz fiyatları da bayağı artmış. Şimdi dungeonlarda bunu kullanacaklarmış herhalde yeni sistemde. Bakınız fiyatlar arkadaşlar 30-40K'lara çıkmış. Yani avcılık yapılabilir. Pazarda on binlerce vardı bundan, kimse almıyordu. Yani Manos avcı elbiseleri zaten çok ucuz şu an. Daha doğrusu ucuzlayacak yani, ucuz değil de. <clears throat> Evet, şöyle göstereyim. 4 tane kalmış satışta. Bundan da 10 tane falan satışta vardı. Fiyatı düşüyor. Kendiniz yapabilirsiniz. Ben çok kolay bastım şansa. 500'den falan harcadım. Evet, 11M'lik kafa oldu mesela. Bunları da böyle 11M, 20M, 30M, 40M ediyordu galiba en fazlası aslan kafası. Bunları da böyle satabiliyorsunuz abi. Bence gayet güzel. 12M'lik kafa yaptık. Şimdi avcılıkta neyden çıkıyor? Onu da bir anlatalım isterseniz. Avcılıkta arkadaşlar bu narklar kurttan da çıkıyor. Bana kurttan çıktı bizzat. 2 tanesi, 3 tanesi de gergedandan çıktı. Direkt üçlü olarak. Şöyle bir güzel yönü var bu işin. Onu da anlatayım. Tüfek yapıp satarsanız tabii ki de sizi çok kar ettirmeyecektir. Çünkü sadece bunu yapabilmek için yeşil narklardan harcıyorsunuz. Ve bu yeşil narkların tanesi 27M pazarda arkadaşlar ve satan yok. Bu gergedanları böyle avlayıp kendiniz çıkarmak zorundasınız. Toplam maliyet kaça geliyor bir tane usta tüfeğinin? Fiyatı pazarda 200M ama siz kendiniz yaptığınızda daha çok para harcıyorsunuz. Çünkü satan yok, yapmak zorundasınız. 125M narklara gitti. Narkların parası bize kaça geldi onu hesaplıyorum. 125M nark desen tabii o narkları istersem satarım da yani bir daha yapmayacaksam eğer tüfek. Bakacağım şimdi artı 10 tüfeği basmak kolaysa yapar satarım 750M. <clears throat> Bakın bu şekilde arkadaşlar içinden droplar çıkıyor. Şimdi bize başka ne lazımdı abi? Hemen bir şuna geçelim. Başlayalım üretimine tüfeğinde. 125M oraya verdik. 80M tüfeğe verdik 85. Ne yaptı? Yani neredeyse 200M'i geçmiş zaten. 200M'i geçmiş. Ne kadar yapıyor? Matematiğin bittiği yerdeyiz hocam yani. Benim şu an kafa durdu. Başka ne gerektiğini düşünüyorum da aldığım malzemeler. 1-2M'de öbürü ıvır zıvıra gitti. 225M falan. 225M falan ediyor. Şimdi buradan geldik abicim. Bunu depoya atıyoruz. <clears throat> Narkın nefesini ve üretime başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bunun üretmesi uzun sürecek tabii ki. Videoya ya sonradan eklerim. Eklemeye de gerek yok gerçi. Yani burada ürettiğimizi gösterdik sonuçta. Heydel şehrindeki herhangi bir işçimle bunu üretebilirim arkadaşlar. Ama maalesef ki maviymiş. 43 dakikada üretiyor. 55. Tamam, şununla yapalım. Tutumlusu varmış bunun. Evet arkadaşlar, malzemeler bunlar. Artı 10 zanaatkar av tüfeği. Bunların hepsini pazardan alabiliyorsunuz. Nikel külçe falan bu zaten biliyorsunuz basit bir şey. Karataş tozu da pazarda var. Bir tek bu önemli yani. Hepsini pazardan alabiliyoruz. Evet, başla dedik. Avcılığın usta tüfeğini 45 dakika sonra elde etmiş olacağız arkadaşlar. Şuradan da tüfekler kısmına, yani balina falan avlarken en yüksek hasarı bununla verebilirsiniz. Diğer avlarda da yani her şeyde en yüksek hasar bunda. Bir tane de yedek silah yaptık. Diğerine de damga basmıştık. O da yedek silahımız olacak balinalar için falan. Bunun da arkadaşlar artı 10'u 750 M ediyor. Zaten ön siparişte. İstesek satarız ama satmayacağız. 2,5 milyar paramız var. Kanın kalbini almayı düşünüyoruz.
<clears throat> Ha, bunun fiyatı düşmüş ya. Kanın kalbinin niye düşmüş acaba? Bu da çok tamiri falan pahalı diyorlar. Yok işte bunu sadece koyup bunun yaşam becerisini alıyorlarmış. Öbüründen basıyorlarmış falan filan. Bayağı değişik fantaziler var konuyla alakalı. Bugün birisi 5 milyardan satayım sana demişti. 4,5 milyara düşmüş. Güzel. Minden sipariş atacağım da brocum daha şu an para yok o kadar. <laughs> Atacağım, acelesi yok zaten. Atarsa atarlar, bekleriz. Ama paramız yok. Şu aşçı elbisesini beleş basmıştım zaten. Bu da 400'eme gelmişti. Evet, yayından bir arkadaşımız minden verebilirim sana demiş. Eyvallah. Bıraktın mı life skill'i? Tamam Kardo, güzel olur. Paramız olsun da burada bunu satmaya çalışıyoruz işte. Ama şunu da şeytan diyor, bu at var ya. Var mı? Reorder yok. <clears throat> 11 tane ince eşyası satmış diyor. Aa, burada yazıyormuş lan. Oha, ben 35 tane satabiliyormuşum. Tuncay Reis'in hesabında bunu görmemiştik. Bak buradan yazıyormuş zaten, bakabiliyormuşuz. 11 tane ince eşyası satmışım. Evet, ne satmışım acaba? Kostüm mostüm satmışız bir şeyler. De onlar kostümden gelen para değil ya. At sattım bugün işte. Tet şey sattım, 3 tane göstereyim şuradan. Tet heve bastım arkadaşlar. Yalnız böyle bir şans yok. Aşırı şanslıydım. Bir de at sattım, onun parası. 3 tane tet heve, bir de o. Evet arkadaşlar, tüfeğin yapımı bu şekilde. Şu an üretiliyor. Artık bakalım üretimden çıkınca ilk testlerini yapacağız. Bir de size şu narkın taşını göstereyim arkadaşlar. Narkın taşı da bu şekilde, yani pazardan almanız bayağı zor. Onu söyleyeyim. 27M'den ön siparişte olan bir item. Bunu acaba normalde kassak çok fazla çıkar mı? Bu kasılır mı? Bilmiyorum. Ben mesela bugün 2-3 saat kastım. 3 tane bundan attı. Tek seferde üçlü attı. Hani 75M <clears throat> ama tüfek yapmak daha mantıklı gibi. Çünkü tüfeği gerçekten bulmak çok zor. Guru tüfeği yok abi. Eskiden sadece zanaatkar vardı. Şimdi ustanın tüfeği çıkmış işte. Bakalım yani ustanın tüfeği tabii ki hasar arttığı için kurtlarda falan çok büyük fark oluşturacak. O narkın taşını nerede kastığımızı bir de kurtları da gösterelim de. Yok, avcılık guru değil ama artık eskisi gibi guru falan olması gerekmiyor. Sadece manos takılarınız yüksekse arkadaşlar takabiliyorsunuz. Bizde de bu vardı. Oyunun en iyi tüfeği bu pazardan alabileceğiniz. Bu da tet. Bir de şu ileride kurtlar var arkadaşlar. Şunlar. Bakın görebiliyorsunuzdur. Bu kurtlardan da yine narkın itemini atıyor. Bunları normalde ben 4 vuruşta öldürüyorum. Bir de şu ruh parfümü var. Bunu kullanabilirsiniz. Kritiği arttırıyor da. Normalde 4 vuruşta ölüyordu. Bunlar nasıl 3 vuruşta öldü ben de anlamadım. Bakayım, kritik atmış aynen. Şimdi 4 vuruşta öldürüyoruz arkadaşlar. Eğer bunlar 3 vuruşa düşerse bizi bayağı öne götürür. İleri taşır yani.
Şöyle abi alan etkili seri seri kesebilirsiniz. 2-3 tane birikince hemen böyle top bir daha nark atıyormuş videoda, düşünsene. <clears throat> Hayır, bir de o narklar zaten para da ediyor yani. Normalde farmını yapıp satsan böyle ikili üçlü falan çıktığında zaten çok güzel parası da var. Ama avcılığı maalesef çok kişi yapmıyor. Çünkü yeni grind slotları, felaket droplar atan slotlar var. Çok hızlı kasıyorlar. 10 emlik 20 emlik taşlar atıyor direkt özel üretim şeyleri falan. Yeni slotlar tabii çok çok daha iyi ama ben life skill'i çok sevdiğim için 2000 mastery yapmak hayalimiz biliyorsunuz. Yani 2000 yapmaya çalışacağız. Şu an 1005 masterimiz var. Benim asıl amacım toplamayı da kasayım dedim. Yani çiçek toplamaktan sıkıldım da burada hem toplamamı yaparım hem avcılığımı kasarım dedim. Sonra bu ustalık tüfeği işine girince yayının kenarına ne yazsam abi yapıyorum. Manos avcı elbisesi yapıyoruz dedim. Sıfırdan kendim ürettim. Tete bastım biliyor musunuz? Yani yaklaşık 500'den falan harcadım. Böyle bir şans yok ya. Sonra yayında aşçı elbisesi ürettik. Tekte tete geçti. Çat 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 seri seri bastım. Ama ondan sonra bayağı battık. 1-2 milyar zarardayım şu an ama 8 milyar kârda olduğum için çok önemli değil yani. 2 tane tet Manos bastım. Şimdi bakalım tüfeği de yapacağız. Artı 10'a nasıl basacağız, nasıl olacak bilmiyorum. Onu da artık video çok uzun oldu. Sonraki videoda şey yaparız, olmadı. Bu şekilde arkadaşlar şu ateş boynuzları da artık satılıyor pazarda. Normalde alan olmuyordu. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın abi. Kara ruhu kullanmayı biliyorum aynen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Avcılıkla ilgili de sormak istediğiniz bir şey olursa, hani ben bütün life skill'leri yapıyorum zaten biliyorsunuz. Şöyle şeylerimi de göstereyim. Guru aşçılık, guru işleme var. Hepsinde de yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Hepsini guru yapmak hedefimiz. Bakalım inşallah olur. Benim yapma sürem yaklaşık bir 10 saat falan sürdü. Tüfeği yapmam. Bir arkadaş 2 hafta uğraşmış yapamamış falan.
Yaşadığın yer bir karanlık mağara.
Dediğim gibi ya görevleri tamamlayarak yapacaksınız abi. Görevleri tamamladığınızda 30 tane görevde bir tane narkın taşından veriyor. Aleykümselam, hoş geldin. Ya da burada farm atarak şey yapacaksınız. Görevler random çıkıyor burada zaten keserken de. Oradan da tamamlayabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru olursa dediğim gibi alta yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum hepinize. Aa, düşman askeri geldi. Öldüm. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.